on bir on iki iki bin on altı tarihi itibariyle arılara kek verme işlemine başlamış bulunmaktayız.
Seni...
Arılara kek vermemizdeki sebep kışın yiyeceklerini az bir miktarda karşılamak amacıyla. Bu arılarımızda şu anda gördüğünüz gibi sekiz on çerçeve.
Hı.
Hüsnü, tut şunu fazla iş yapma. Oraya kek ver bir tane. Bir tane de bıçak ver. İşte kek. Bıçağı da ver.
Buyurun beyefendi.
Yani kullanmış olduğumuz kekler Muğla keki olup Karşıyaka'da Hüseyin Yılmaz'da keklik yanında satılmaktadır.
Kampanya devam, kampanya devam ediyor. Dört buçuk lira.
Satılan keklerimiz G D O'suz olup üzerinde de yazdığı gibi G D O'suz ürün olup arılara sakıncalı bir durum oluşturmaz.
Oğlum sen bize tutma bari, arılara tut ya. Şu dumanı ya.
Dört buçuk, dört buçuk lira olduğu telefon vurgula.
Evet, şu anda kekimizi verdik.
Da
Şu giriş tahtasını şöyle kapatıverelim. Arıya kek verme işlemi bitti. Evet, Hüseyin Efendi'nin arasına geçtik şimdi. Sık. Şuraya bak, kaç tane kek koymuşum ben buna be. Bir, iki, üç tane kek koymuşum ben buna. Üç. Üçünü de yemiş.
Ölmesin.
iyi ki gelmişsiniz. Aç kalacaklarmış hayvanlar.
Pompalı şuraya.
Tabii yanlış mı koyduk? İki tane temel düşmüş.
Yok yok, iki, ta iki taraf.
Tane, tane, tane iki tane temel düşmemesi lazım.
İki tarafı da açık olur. Önemli.
Nasıl düştü ona?
Önemli değil ya. Şu bit keki. Bu da lösemi ağrısı, lösemi hastalığı için önleyici kekimiz. Şu anda vermiş olduğumuz keki Şubat ayına kadar yetiyor. Bir tane tuğla, tuğ, bir tane tuğla parçası koyayım buna Hüseyin Bey.
Şubat'a kadar mı?
Tam koyar mı?
Al şöyle.
Koyar evet.
Ağırlık koysun için. Strafor olduğu için belki rüzgarda
Neresi tutar onu ya.
Böyle pakıldı bir şey yok değil mi ya?
Kasa var.
farklı yok.
Kasa lazım mı?
Al al.
Hangisi?
Şimdi yırtılıyor poşet.
Tamam, onu al.
Al al.
Şuraya koy, şuraya duman.
Allah Allah.
Evet.
İyi.
Bol dumansız.
Niye aldı?
Kek de kaliteli mi sen?
Bu yırtılıyor poşet.
Keklerimiz çok kaliteli olduğu için bakın bir hafta içinde bayağı bir tüketmişler.
Plastik bile yenmiş. Plastik bile yenmiş.
En sonunda naylonunu bile yemişler. Kekin naylonunu bile yemişler bu aralar. <laughs>
Bedava kek bulursan e, eniştem olduğu için <laughs> arılar bunu.
Bedava, bedava olduğu için keklerimiz
Arı yemekte zorlanmıyor. <laughs>
hiç zorlanmıyor. Bedava.
Sen abi senin arılar on çıktı şu an kışın. Rekor rekor mu? Sen abi.
Olacak tabii. Yani biz bunu ne, niye bakıyoruz? E, Eylül ayından beri şerbet, kek. Sen bir de dumansız var.
Ya Hüseyin şunları be, kaçırdım arıları be.
Evet. Şu anda on bir on iki iki bin on altı tarihinde arıların mevcudu iyi.
İyi mi kötü mü?
Gel şuradan Hüseyin. Öteye git dur. Arılar.